Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün adını bilmediğim bir oyun oynuyoruz. Burada sanırım kahramanını seç diyor. Bu. Türk. Oyna. Futbol oyunu.
Are you ready to impress? Let's start with some basic shooting practice. To kick the ball, draw what a finish.
Ben de sizinle beraber ilk defa oynuyorum.
The top corner. Great finish.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bir önceki videoyu izlemediyseniz de bir önceki videoda kanalımda izleyebilirsiniz.
Good going so far. Now, let's pass and move. Draw a line to your teammate to pass the ball. Oh, and it's hit the bar.
İstediğiniz başka oyun varsa da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.
What an effort.
Allah'ım hep direğe atıyorum.
Well taken goal. Play the ball into space ahead of your teammate.
Arkadaşlar hani şöyle bir YouTube'da şöyle bir şey var ya.
Get a clear shot.
Her like bir para.
And he scored.
Her like bir şey. Ben de onlardan birini uydurayım. Her like bir top arkadaşlar. Her like bir top lütfen.
He's showing a good eye for goal. How about long pass? Draw a line to your teammate's head for an aerial cross.
Azıcık üstüne atmamız lazım.
This will help prevent the opposition from a great goal.
Kafa gol. Ronaldo musun be? Azıcık kısalım oyunun sesini.
Pressing well.
Biraz hastayım.
Plenty shots. Simply.
Uy.
Just off target.
Arkadaşlar bu kanalın ismi Kankalar Oyunda ama ben sadece köye gittiğimde çekebiliyorum kankamla videoyu. O yüzden adım da Kaan.
Well, he'll be delighted with his first professional contract.
Yani ona göre. Arkadaşlar dediğim gibi istediğiniz oyun varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.
Games, all these some play over to the chance to score here.
Oyunun da sesi hiç çıkmıyor şu anda.
There. Gets the shot in.
Hadi.
So unlucky.
Ya. Şuna bak. Koy ağzına bir tane. Bu adam Ronaldo sanırım. Ronaldo kaleci mi beynini? Pardon arkadaşlar.
It's with the striker.
Şöyle.
Here's a go. Oh, it's
Arkadaşlar elimde başka oyunlar da var.
forward to this fixture today.
Ama siz yine de yorumlar kısmında belirtin istediğiniz oyunu.
To play it now the right wing.
Yeniden bir ricam var. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Gets the header in. Oh, it's hit the post.
Arkadaşlar şimdi ben video çekecektim yine. Şimdi bizim petrolün önünde hurdacılar toplantı yapıyordu.
To the box.
Hurdacılar toplantı yapıyordu. Onu çekecektim.
Off his head.
Onu çekecektim. Hurdacılar telefonu alayım dedim. La hurdacılar şeyde yok. Petrolün önünde yok. Herkes dağılmış.
Been in great form.
Çekemedim o yüzden. Ben de böyle bir oyun videosu çekeyim dedim.
Fantastic opportunity now. Everyone up for this corner. Tries the header. Good hands behind that.
Şu paraları harcamasak daha iyi olur ya.
To keep up the good work
Geç geç. Oh ne koymuşlar adamlar bize.
Practicing his free kick. Gets the shot in.
Oy.
Can they come back?
Öyle doğru salarsın.
Take this chance.
Yürü yürü. İşte bu biraz sıkıntı.
Shoots. Oh, and it's saved by the goalkeeper.
Şöyle atsak.
And he shoots.
Oy.
They've left it right until the last minute. Manager seems to trust this youngster's ability. He's on the bench.
Arkadaşlar ben yine Mobizen'den çekiyorum. Bildiğiniz daha güzel bir şey varsa, daha güzel bir video çekme yeri varsa yorumlarda da belirtebilirsiniz. Tekrar söyleyeyim ben. Kanalıma abone olup bir önceki videoma da bu videoma da konuşamadım. <laughs> Bir videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim.
Ready to go. It's all level. Can they get the breakthrough?
Daha güzel videolar gelir abone olursanız.
Gets the shot in. So unlucky. Nice play. Oh,
Yes bebeğim. Arkadaşlar Play Store'da da siz de indirebilirsiniz. Ya da daha önce de oynamışsınız. Adamımızı konuşamadım bile. Böyle yapalım. Ver. Kıy paraya. Ne? Yok bu kalsın. Ayakkabı. Oy bu daha güzelmiş. Hayır. Olsun. Böyle daha iyiyiz.
he's been sensational.
Sakallarımız var. <laughs>
Coach shows a free kick.
Böyle bir falsolu.
Shoots. Well, save there.
Oy. O hareketlere bak.
Pulls the trigger.
Oo. Arkadaşlar videoyu daha uzun yapmaya çalışıyorum.
There's a great atmosphere here today.
Kısa videolar izlemeyin diye.
Use pinch gestures to zoom in and out.
Ana yanlış adam. Arkadaşlar bundan önce de Subway Surf videosu çekiyordum. Annem de sürekli gelip bölüyor. Çekemedim, sinirim bozuldu. Ben de bunu çekeyim dedim. Hazır elimde oyun varken. Ya sinir oldum aga şu şeye. Allah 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 Allah. Ya Allah Allah.
Neyse geçiyorum. Buna vereceğim. Bu gol. İlk gol kaydedildi. Arkadaşlar bu yıldızlarda da ileride bu bölüm var. 32 yıldız yaparsanız geçebiliyorsunuz burayı. Ben kesinlikle geçtim. Çünkü 22 yıldızım var.
Throw in really is in a dangerous position when it leads to a goal.
Bazı bölümler çok sinir bozuyor arkadaşlar. Söyleyeyim de.
Short throw.
Şöyle.
Played into the
Hadi. Oy.
There's a great atmosphere here today.
Arkadaşlar tekrar belirteyim.
Chasing that
Başka istediğiniz, çekmek istediğiniz, izlemek istediğiniz video varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Her like bir top.
Passed out wide then.
Şöyle diyorlar ya. Go. Nasıl? Kafa.
Gets the header in.
Oha. Yes.
Today's match is one not to be missed.
Adamlar bize geçirmiş Allah bayağı bir. Şuradan koymam yok mu? Tabii ki de yok. Aha böyle. Uy! Hadi.
Fast. Great chance here. Off his head.
Yes. Daha sonra. Bu videoyu çektikten sonra bu oyunu sileceğim zaten.
To take the lead now. Played into the box. Gets the shot in.
Al sana. Al sana. Al sana. Bir şey deneyecektim de. Al. Çok iyi. Arkadaşlar şu bölümü de 32 ile gösterdiğim yerde kadar geleyim de bu videoyu bitirelim.
Using the width here. Whipped in with pace.
Hadi.
Shoots.
Veririm ben buna para.
He shoots.
Yes.
Welcome to this highly anticipated game.
Hadi.
The keeper looks like he's going to
Oha. Kalecinin de bacağı sağlammış ya. Şuna baksana, hayvan gibi boyu var.
Hadi buradan atsana. Ah, ah, direkt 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 direkt, hayır. Arkadaşlar, ben geçemedim ama bu videoluk benden bu kadar olsun. Kalın sağlıcakla, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha demin ay dünkü attığım videoyu da izlemeyi unutmayın. Böyle büyük bir aile olacağız biz, düşünüyorum. Kalın sağlıcakla. Bay bay.